Peki. Kazım Yurdakul hocamızla birlikteyiz. Ee, gündemde...
Bak herkes şunu hatırlar. Cumhurbaşkanı'nın Tan, Macaris, TANAP'ı Macaristan'a da taşıyacağız lafı bu demektir.
Hmm.
Yani Bulgaristan'a taşıdık. Bak buradan. Değil mi? Ötesine geçemedik henüz. Kosova vardı. Aldık şimdi Kosova'yı. E burada da Yunanistan var. Bunu da kaldırdığımız zaman Macaristan'a gelir TANAP.
Güzel. Hocam e, Disney Plus yönetimi bir Atatürk dizisi yapacağını duyurmuştu. Herkes heyecanla bekliyordu. Lakin mevzunun Ermeni diasporasına boyun eğdiği ortaya çıktı.
Evet.
Ve Disney Plus da e, süreci inanılmaz kötü yönetti. Yani günlerdir insanlar ne olduğunu sorarken Disney Plus yönetimi sessizliğe gömüldü. Hani bir Amerikan şirketi e, süreci anca bu kadar kötü yönetebilirdi.
Evet.
E, bu kadar hassas olduğumuz bir konuda özellikle bir açıklama yayınladılar. Dediler ki işte biz bunu Fox T V'den, aynı gruptalar zaten, e, Türkiye'de yayınlayacağız. Yani Disney Plus'ın e, inbox'ını almayacağız. Tüm dünyada olmayacak.
Evet. Evet.
Sadece Türkiye'de Fox T V'de yayınlanacak. İşte geri kalanın iki tanesi sinemada, işte üç tanesi bilmem nerede diye bir şey yaptılar.
Evet.
Ve peş peşe çok tepki geldi tabii.
Evet.
Disney Plus neden boyun eğdi hocam bu kadar?
Ee, valla boyun mu eğdi? Bir dolap mı çeviriyorlar? Yani bana sorarsan şimdi Fox T V'de ve Disney'de yayınlanacak bir Atatürk dizisi hiçbir şey ifade etmez. Hiçbir şey ifade etmez.
Neden?
E çünkü işte bugüne kadar Atatürk'ü e, bambaşka anlatanlar, e, tek gerçek adı Mustafa olan adamın nüfusta e, ismini bırakmayanlar, e, ondan sonra bugüne kadar bildikleri halde, bak bugün de Türkiye'deki tarihçilere söylüyorum, halka cahil diyenler, e, e, siz alim olaydınız halk cahil olmazdı. Benim bir yazım var, ilimsiz alimler, alimsiz gafiller diye. E, siz bildiğiniz halde televizyonların arkasında e, biz bunu biliyoruz zaten Malatya Akçadağ meselesini deyip de ortada söylemediniz ya yıllarca. E şimdi sizin danışmanlık yaptığınız, sizin oluşturduğunuz, bana kimse, kimse gelmedi çünkü sormadı. Yani bugün ilim insanlarında, devlet insanlarında Atatürk'ü en doğru e, yazdığı e, ifade edilen bir kitabı yazan biriyim. E, bana kimse Disney'den gelip de biz bir dizi yapacağız, fikriniz nedir diye sormadı.
Niye sormadım? Peki yani neden orada Ermeni lobisine boyun eğiyor?
Yani bunu özellikle söylüyorum. Böyle bir
Bu kadar güç, güçlüler mi yani?
he, e,
Yoksa Disney'in iki yüzlülüğü mü var orada?
bence şey yapıyorlar yani böyle bir oyun oynuyorlar yani. E, ha olabilir yani Disney için Ermeni lobisi güçlü olabilir. Disney'in bağlı olduğu odaklar açısından onlara sözü geçiyor olabilir. Çünkü Disney işte e, dünyada işte ne bileyim adil bir e, bir kurul tarafından yönetilen bir şirket yani Disney birilerinin.
Tabii.
Orada sözü geçiyordur. E nitekim Fox'da da deyince diyorum ki ben iyi ki de böyle bir şey ol, eğer varsa yayınlanmamış. Ama bence bunlar şey yapıyorlar. E, dizinin reklamını yapıyorlar aslında.
Ee, yani e, yani çok ilginç şeyler oluyor bak. Bak şimdi.
Reklamını yapıyorlar ama yani orada uluslararası Disney Plus, e, uluslararası Netflix gibi.
Aha.
Oraya Atatürk filmi girdi mi atıyorum Ermenistan'da oturan da, A B D'de oturan da, Kolombiya'da oturan da Disney'e tıkladığında Atatürk filmini görebilecek.
Ama başka bir Atatürk anlatılan filmi görecek.
Tamam. Diyelim ki size göre başka bir Atatürk ama yine de bizim liderimiz anlatılıyor.
Evet. Evet.
Ee, ama şimdi hiç kimse göremeyecek. Sadece Türkiye'de Fox T V'de gösterilecek.
Ama şöyle, şöyle yani işte gösterilmesi bile onun reklamı yapılıp şu anda Fox T V'deki izlenip işte ne olur Fox T V'deki şey gibi olur. iki bin beş yüz liralık kitaplar gibi olur yani. O değil bizim liderimiz. Yani o anlatılan değil ki bizim liderimiz. Zaten sıkıntı orada yani. Mesela bizim o liderimiz, liderimizi, liderimize sahip çıkan e, parti değil mi?
Siz diyorsunuz ki zaten Atatürk yanlış anlatılıyor diyorsunuz.
Atatürkçüyüz diyor. Ona oy verenler öyle diyorlar. E, programlarında batıcılık yazıyor en tepesinde. Biz batıcılık ve laikliğin partisiyiz diyorlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün elli tane batıcılık ahmaklıktır diye sözü var. Yani bak çok en basitini söylüyorum. E, altı ok değişmez diyorlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün altı ok dogma değildir, değişebilir. Ya daha sayarım, çok sayarım. E, bu parti isminde halkçı geçmekle birlikte o halkçılığın işi kendine göre Fransızların da olur. Laikliğin hepsinin öyledir. Cumhuriyetçiliğin işi öyledir. Mustafa Kemal gerçekten cumhuriyetçidir, gerçekten halkçıdır. E, bu adamlar elitist. Halkçılıkla ne alakası var? Halk cahil diyen adam ne olur? Elitist olur. E, biz halka doğruları anlatma ama halk bizi seçmiyor ki diye. Ya, <laughs> halkçılık o değil ki. E, efendim, halkı sevmek demek değil halkçılık yani. E, seviyor görünmek ya da. Halkçılık e, halkın değerlerine göre hareket ediyor olmak demek. Her neyse yani e, o yüzden bugüne kadar yanlışlar anlatıldı ve bilinçli yapıldı bu. Dolayısıyla toplum Mustafa Kemal Atatürk üzerinden ikileştirildi. Şimdi Fox'un yapacağı şey de bunu destekler ancak. Yani yaptığı şeyle bir tarafa yine hala Zülfü Livaneli ne dedi?
Peki
Adam bizden değildi, biz bizden gösterdik. Aynı sıralarda Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Kemalistlerle Atatürk'ü birbirinden ayıracağız. İşte Fox'un yapacağı dizi Kemalistlerle Atatürk'ü birmiş gibi gösteren dizi olur.
hı hı. Buna katılıyorum.
Ama bu zararlı olur.
Buna biz.
Bu öbür tarafta da nefret oluşturuyor dolayısıyla. Yani birileri batıcı zannederek Mustafa Kemal'e sarılıyor. Öbürleri de batıcı zannederek Mustafa Kemal'e düşman oluyor. E, dolayısıyla bizim liderimiz, bizim devlet misyonumuz, bizim e, devletimizin büyüklüğü. Mesela görüyorum geçenlerde işte e, e, hamdolsun, Allah da razı olsun, e, sonradan işte Müslüman olan bir genç kızımız var değil mi? E, yani diyor ki işte efendim Atatürk devleti sattı. Şimdi ya bak söylediği şeyin farkında değil. Ya bu devlet şey mi, poşet mi sattı? Yani devlet bu kadar küçücük bir şey mi de sattı Atatürk? Kim? Bak bunları e, bu sefer anlatamıyorsun. Çünkü e, aynı bu dönem yapıldığı gibi sanki kararları, planları Sayın Erdoğan alıyormuş, yapıyormuş gibi bir e, kavga ve düşmanlık oluşturuyorlar. O dönem içinde aynı Atatürk, Atatürk harf devrimi yaptı, yok kıyafet devrimi yaptı. Aslında hepsi devletin projesiydi. Yapabilseydi Genç Osman yapacaktı. E, İkinci Mahmut yaptı kıyafet devrimi vesaire. Yani Atatürk'le ilgisi yoktu. Ama kişi üzerinden tartıştığı zaman ülkede kamplaşma oluşuyor ve kavga oluyor.
Şuna ne diyorsunuz Kazım Hocam?
Ee, o yüzden söyledim yani iyi ki de yayınlanmıyor. Yayınlanırsa da reklamı yapılmış oluyor şu anda.
Reklamı yapılmış. Ama Şahan Gökbakar, Tarkan, Eda Ece, Bu gibi isimler e, Mustafa Kemal Paşa bahsi geçtiğinde normalde ayağa kalkan isimlerdi. E, ancak Disney Plus'ın tabii reklamlarında oynadıkları için ya da oynamasalar bile kimileri de e, oradan ekmek gelir mi düşüncesiyle bu yaşananlara sesini çıkaramadılar.
Ya. Evet. Vay.
Gıkları çıkmadı mevzuya. Neden biz hep bu sanatçıların, bazı sanatçıların aman ha, bu iki yüzlülüğünü sürekli yaşıyoruz ve sürekli yüzümüze vuruyorlar.
Evet. Evet.
Eda Ece dediğimiz kadın depremzedelere biliyorsunuz hakaret etti ödül töreninde.
Evet, evet, evet.
Yine alıp onu kimileri de baş tacı yapıyor.
Evet.
Ya görüyorum, çevremde de görüyorum ya. Baş tacı yapıyor.
E, bu şöyle, bu, bu zeka problemi bu ya.
Eda Ece kim ya? Kim ya?
Evet, bir uzman psikolog olarak söylüyorum.
Değil mi?
Tabii canım, yani bu zeka problemi. İnsanoğlunun herhangi bir tanesi bugün hala bu dünyada işte otuz kırk elli yaşına gelmiş de e, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun söylediği bir saniye sonrasını kurt, e, kontrol edemediğin hayatta bu kadar kıvırmak niye e, sözünü hala anlayamamışsa zekası yetmiyor demektir yani. Çok net.
Çok güzel özetlediniz.
Çok net yetmiyordur zekası. Ee, bir insan işte politik görüşü vesaire dolayısıyla birilerinin ölmesini istiyorsa yani bunun artık kalbi de yetmiyor, vicdanı da yetmiyor demektir. Yani vicdan zekası da yetmiyor demektir. Ee, dolayısıyla bu hakikaten de e, şeyin Batı'nın inatla e, tanımlamaya çabaladığı e, ve zaten de e, e, Batı'nın o teorisini kuralmış diye burada kavgasını yapan e, tür oluyor. Yani öyle desen kızıyorlar ama bunu okulda okutmaya çalışıyorlar bize. Her yerde anlatmaya çalışıyorlar. Değil mi? Maymundan gelen hayvan türü insan diye. Yani biz diyoruz biz, biz öyle değiliz yani.
Öyledir.
Biz özel bir varlığız. Biz kendimizi öyle hissediyoruz. Siz öyle hissedebilirsiniz. İşte zeka problemi dedim ya. Bakın şimdi işin hiç kimse Türkiye'de konuşmuyor. Yine komik, trajikomik bir noktasına değineceğim. Ya binlerce yıldır evrim teorisi diye bir şey var. Yani ilk defa Darwin dile getirmiyor. Teori, teori hala. Hala teori. Kural olmaya bir adım gidememiş. Ama bırak onu, bizimkiler bunu kural zannederek tartışıyorlar.
Hocam ben hiç unutmuyorum. İlkokul bir, ilkokul ikideydim.
Acayip bir şey bu. <laughs>
Bir öğretmen, öğretmenimiz e, kulakları çınlasın, çok severdim. Ünal Şahin, ellerinden öperim. E, bir gün şeye gitti. İşi çıktı. Derslere başka bir öğretmen girecekti. Bir günlüğüne. Vallahi gelen öğretmenin adını gerçekten hatırlamıyorum. Ama bizim ilkokul ikiye giden bizlere evrim teorisini öyle bir anlattı. Öyle bir yağladı, balladı, süsledi ki.
Ya.
Maymundan, ben eve gittim dedim ki ya maymundan gelmişiz biz. Ya bak şimdi çocuklara nasıl şey yapmış. Neyse ki aile bilinçli. Ee, öğretmenim de Ünal Şahin de sonra ertesi gün geldi dedi ki ne anlattı dedi. Dedim böyle böyle anlattı falan öğretmenim. Sakın dedi şu dakikadan itibaren siliyorsunuz o. Sakın dedi, güldü yani. Aman dedi ben bu kadar anlatacağını bilmiyordum dedi. Yani bakar mısınız milli eğitimde bunlar öğretilmiş.
Ya şey, ama bak işin acı tarafı şu.
doksanlarda okudum ben yani ilkokulu.
Türkiye'de kendini aydın zanneden, bir de böyle küstahça savunan adamlar. İşte ben mesela bir dersteydim, bir kızcağız, uuu ne kız böyle bir küstahlık bir şey falan, hatta eğitimden ayrıldı falan filan böyle kendince. Anlatamadık yani ona. Yani böyle gık diyemedik ki anlatabilelim.
E, işte efendim şunlar bulundu bunlar. Ya kızım o bulundu bu bulunduysa binlerce yıldır teori bu, teori hala. Kural olmamış bak. Hala olmamış. Sen bunu kural diye tartışıyorsun. Sanki öyle olmuş gibi tartışıyor. Teori. Üstelik e, Darwin ölmeden önce röportaj var. E, diyor ki ben ateist falan değilim. En fazla diyor çok zorlasanız agnostik diyebilirsiniz diyor bak. Darwin'in ortağı dindar ölmüş. Descartes, Newton, Einstein, Hawking bu adamların hepsi bilimle Tanrı'ya vardıklarını ve inandıklarını söyleyen adamlar. Değil mi bak şimdi? Ama bizdeki hala şeyi tartışıyor. Yani e, evrim teorisini e, okullarda niye çıkartılıyor, niye okutuluyor? Ya ne, niye okutulsun bir teori okullarda? Bir de teori de okutulmuyor okullarda. Sanki o kural olmuş. O kural artık çok böyle e, beynelmilel olmuş, çok kesin kabul edilmiş gibi. Kendisi yok. Direkt etki alanından çıkan çıktı var. E, okula başlıyoruz. Canlılar ikiye ayrılır. Hayvanlar, bitkiler. Bak. Bu da anlatılmıyor yani, anlatabiliyor muyum? Direkt yani bu artık kabul edilmiş bitmiş iş gibi. Yahu Darwin bile üzerine iki araştırma yapmış sonra bırakmış vazgeçmiş adam ya. Allah Allah. Yani en basiti işte hala evrim teorisi.
Sanatçıların da bu konularda çok sessiz kalmasının sebebi.
Yani evrim, peki evrim teorisini okutalım. Ama bütün binlerce yıllık gelişmesi nereye gelmiş, nereye gidememiş onu okutalım. Yaratılış teorisini de okutalım. Bu da bizim teorimiz. Yani bizim de hatta Allah'ın teorisi dediğimiz, inandığımız, iman ettiğimiz teori. Bunu okutalım. Hadi bakalım. Ee, insanlar böyle bir yaş alırken şöyle ergenlik, mergenlik hangisini tercih edecekler? Hadi okutalım. Ama bütün efradıyla okutalım, her tarafıyla.
Peki e, şuraya getireceğim tekrar lafı. Disney Plus'a geleceğim. Disney Plus'ın e, bu Türkiye'deki yayın haklarının durdurulmasını isteyenler de var. Yani bizim milli değerimizi yayınlamaktan utanan bir e, kurumun e, lisans hakları iptal edilmeli diyenler var.
Hı. Evet. Yani derler, derler bunlar işte diyorum ya bak bunlar Atatürkçüyüz deyip batıcıyız derler.
Bu yola gidilebilir mi?
Atatürk batıcılık, ahmaklık, ahmaklık diyor. Bunların haberi yoktur bundan. E, hala Batı'yı medeni zannederler. Bir tane bugün video gönderdi. Bu artık bu hafta mı oldu bilmiyorum.
Tokat gibi çarpıyor değil mi onlar her seferinde Batı'nın gerçek yüzü?
Şeyde. Tabii işte bir kadıncağız böyle bir e, şeyde yarışma programında ne o? Kenan İmirzalıoğlu sunuyor.
Ha, kim milyoner olmak isterdi?
Orada bir ha orada bir video gönderdiler. Bir kadın böyle acayip Avrupacı. Kraliçeye selam yolluyor falan böyle. Dünyanın en büyük diktatörü. Bilmiyor, farkında değil. Kraliçecim diyor yani. Ondan sonra kadına gelen soru da şu. bin dokuz yüz seksen ikide e, işte e, alkolik ailesi olan, ne bileyim babası anası olmayan, besleme yani yetiştirilen ve böyle belli yere kapatılan, ayağı da çıplak olmak zorunda olan biliyorsun, Haydiler var. Bunlar hangi ülkedeydi?
Ha, bildim soruyu, tamam.
Dört tane Avrupa ülkesinin şıklarını sayınca kadın şimdi şok geçiriyor. Nasıl diyor, olamaz böyle bir şey diyor. Uzak Doğu diyor, Orta Doğu deseniz anlarım diyor bak. Ya ne acı bir şey ya. Nerede ne zaman görülmüş? Yani Avrupa'da millet birbirinin kanını içerken ki zamanlarda belki işte cahiliye devri, orada işte kız çocukları şeye gömülmüş falan, böyle bir şey görülmüş. Onun dışında e, böyle bir şey göremezsin Orta Doğu'da.
E, böyle bir şeyi kimsenin vicdanı yetmez böyle bir şeye Orta Doğu'da. O bin dokuz yüz seksen ikide İsviçre, aynı zamanda da kadının oy kullanması da bin dokuz yüz seksen altıda çıktı İsviçre. Onu da söylediler, kadına herhalde orada bayılacak, düşecek. Ama o hala diyor ki torunlarım inşallah Avrupa'da okutur. Bilmem ne diyor yani.
O kadar aşıklar ki Avrupa'ya.
Ya bu acayip bir şey yani. Bu acayip. O gün bir laf ettim, bir kardeşim bozuldu. Dedim ki bak seni söylemiyorum. Yayında onu açıklayamadık ama arkada dedim ki seni söylemiyorum. Bak geniş bir şey söylüyorum. Bir acayip bir Batı aşkı e, oluşturuldu. Yani bu şeyle, algıyla, bu medyayla falan, e, öğretim sistemiyle böyle bir şey oluşturuldu. Evet dedim, zor oluyor ama yani kalkıp işte örneğidir. E, İslami bir çevrede ve İslami okullarda büyümüş. E, Ahmet Hakan bile bir şeyde televizyonda İlber Ortaylı neredeyse yani kalkıp <laughs> herhalde girişecek, o kadar sinirlendi İlber Ortaylı. Ahmet Hakan Fatih'te yani yüzü batıya dönüktü deyince o zaman batı mı var dedi İlber Ortaylı, patladı yani. Çünkü bak İslami bir şeyde büyümüş birisi bile bu şeyin altına girmiş. Yani bundan bir çıkmamız lazım.
Çünkü öyle öğretildi hepimize.
Ya bundan çıkmamız lazım.
Tabii öyle öğretildi hepimize.
Dünyanın bugün dahil barbarı batıdır. Yani bunu her türlü ispatlarım. Yani bütün suç oranlarında diğeriyle yaşayamamak, savaşlar, terörlerin sebebi, zulmün hepsinin çıkış noktasıdır yani Batı. Her zaman böyledir. Hele ki yani öyle komik şeyler var ki işte peygamberler buraya gelmiş. Niye? Çünkü orası cahilmiş, ondan gelmiş. Hayır ya, risaleti anlayacak medeniyet olduğu için gelmiş. Nitekim hiç görüyor musun altı yüzlü yılları Avrupa'sını anlatan bir film, dizi?
Yok.
Göremezsin çünkü rezil haldeler. Yani insan değiller neredeyse. Dağınık hayvan toplulukları gibi yaşıyorlar. Ee, birbirlerini bir ormanda falan gördüklerinde birbirlerini kesiyorlar. Öyle bir durumları var yani, böyle medeniyet, kural, kanun öyle bir şey yok Avrupa'da. Ee, altı yüz yılı bir araştırsınlar. Ee, ondan sonra
Ya insanlar öyle bir değerlendiriyor ki sanki iki bin yirmi üçe ışınlanmış, her şey iki bin yirmi üçteki gibiymiş. Ki kaldık iki bin yirmi üçte bile Batı'nın ne halde olduğunu görüyoruz. Hala inanmak istemiyor.
işte ortada, yani ortada hala bugün savaşları çıkaran, işte ya yirminci yüzyılda kendi kıtasının yarısını öldürdüğü iki tane savaşı kim çıkardı ya? Allah Allah.
Dün D-Smart Galatasaray maçında, bir önceki gün D-Smart Galatasaray maçında e, D-Smart'ta Disney'in rakibi sonuçta.
<laughs> He.
Ama e, e, Türk bir şirket D-Smart. Bir e, altyazı girdi, K J'ye girdi. Geldikleri gibi giderler. Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı var.
O kadar.
Biz hep buradayız, D-Smart yazmışlar.
O kadar.
Güzel gol atmışlar.
Evet. Çok güzel.
Tebrik ediyorum D-Smart yöneticilerine.
Bravo. Ben, ben de tebrik ediyorum. Bravo.
Çok güzel gol.
Bravo. İşte bunun için biz bunun farkına varabilmemiz için aslında burada döndük döndük geleceğimiz nokta şurası. Ee, Türkiye'de milli olan kimse e, politik, e, ekonomik görüşünü bilmem. Milliyim diyorsa birisi Mustafa Kemal Atatürk'e de bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da sahip çıkmak durumundadır. E, çünkü onlar bu milli çizginin yürütücüleridir, dirler, başka bir şey değildirler. Onlara e, aleyhinde bir şey duyuyorsun. Bakın partileri ayırıyorum. Her ikisinin de partisini kendisiyle hiçbir tutmadım. Hep defalarca anlatırım. Çünkü o partiler Türkiye'nin ortalamasıdır.
E, o ortalama beş yüz yıldır teslim olmuş bir ortalamadır maalesef. O teslimiyetten çıkabilmemiz için doğruyu görmemiz lazım. Bugüne kadar öldürülen, indirilen, katledilen, şehit edilen, e, bugün de çabası gösterilip bu sefer yapılamayan çizgiye iyi bakmak lazım. O çizgi milli çizgimizdir. O çizgidekilerin hepsi niye aynı şeyleri yapmaya çalışmış? Genç Osman'dan buraya aynı ajanda e, geliyor. Buna bakmak lazım. E, ve işte böyle Disney'ler, Fox'lar bilmem nelerden bu milleti kurtarmak lazım. Yani artık savaş halindeyiz. Savaş halinde düşünebiliyor musun? Düşmanın kanalının propagandasını izliyor ülkedeki birçok insan.
Ah ah hocam ah.
Ve o propagandayla etrafa bir şeyler anlatıyor, anlatmaya çalışıyor.
Ya e, bir de mesela oradakilere kutsiyet atfeden e, kesim var. Fatih Portakal'a öyle taptılar ki.
Ya değil mi?
Şimdi Fatih Portakal'ın yüzünü görüyorlar yani. Neler neler yapıyor.
Fatih Portakal'ın şu gün söylediklerini ben işte iki ay önce söylüyorum diye de bana da saldırdılar.
Ah. Ha, ha saldırıyor. Şimdi Fatih Portakal söyleyince Kılıçdaroğlu istifa etsin.
<laughs> Ya İsrail'si ne?
Ya biz söylerken, hoca söylerken niye bize işte öyle diyordunuz?
Diktatör dedi. Diktatör dedi. Biz demedik mi şeyden önce?
Evet. Ha, kendisi söyledi. Evet, Fatih Portakal şimdi diktatör diyor.
Ee, iki bin on üçten beri söylüyorum bunu, anlatıyorum da yani bir tane öyle e, hakaret olsun diye söylemiyorum yani. Teşhis yapıyorum. Bak niye diktatör? Böyle böyle böyle. Ve diyorum Kemal Bey'in kendisinden değil, sistemin getirdiği bir diktatörlük bu. Ve siz bu sistemi değiştirmeye çalışana diktatör diyorsunuz. Sistem kalsın diyene, yani kongreye e, aday sokmayan genel başkana ise e, e, işte çok iyi adam, e, ne Gandhi Kemal çok dürüst adam canım falan öyle.
Çok iyi adam canım. Ya neler neler dediler. Ya uyanın, hakikaten uyanın. Öyle portakaldı bilmem neydi.
Ah ah.
Ah şunların bir gerçek yüzünü görseniz.
Ah ah ah. Değil mi?
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Şeye benziyor yani bak buradaki ev arkadaşlıkları falan var ya hani. E, bir zamanlar araştırsınlar Hitler, Freud, Engels galiba bir isim daha. E, Viyana'da aynı sokakta oturuyor. Yani <laughs> o buradan yayılıyorlar şimdi. Biliyorsun Portakal'da da İmamoğlu'nun bir ev arkadaşlıkları var zamanında.
Var.
Yani ki şöyle benzetmiş olmuyorum yani Hitler Hitler de öyle değildir, o kadar değillerdir de vicdanları falan.
Tabii tabii. Değildir ama e, nasıl çark ettiklerini artık anlıyorsunuzdur.
Ee, ondan sonra
Hepiniz izliyorsunuzdur yani.
evet, evet.
Bizim anlatmamıza gerek yok artık. Kendi gözünüzün önünde yaşanıyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Efendim e, videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın. E, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli bizler için. Hem Ne Var Ne Yok'a hem de Ne Var Ne Yok ikiye abone olun mutlaka. E, abone olmak çok önemli. Ben de şimdi ekrana bakıyorum da Kazım Hocam tam da asker haki renk giymişiz. E, <laughs> Paşa'yı anlatırken güzel denk geldi.
Aa, <laughs> ben de siyah.
<laughs> Efendim görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Eyvallah.